Afyonkarahisar Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu otuz beşinci Geleneksel Uçurtma Şenliği'ndeyiz. Burada yüzlerce uçurtma şu anda gökyüzünü renklendiriyor ve aileler de bu güzel havanın tadını çıkarıyor. Geleneksel Uçurtma Şenliği'nde Afyonkarahisar Belediyesi de aşevi aracıyla halka yemek dağıtımında bulunuyor. Evet, uçurtman göklerde ne kadar güzel.
Aynen.
Heyecanlı mısın?
Teşekkür ederim. Hem ne diyorsunuz? Çocuklar katıldı, biz eğleniyoruz burada.
<laughs> Biz de gördük, çocuklardan çok gerçekten aileler eğleniyor. Bu konudaki düşünceleriniz neler?
Aynen aynen öyle. Vallahi güzel, belediyemizin böyle şeyler yapması güzel şeyler. Ee, hafta sonunu değerlendiriyoruz. Gayet güzel. Mutluyuz. Öyle.
Gökyüzünde uçurtman var. Neler hissediyorsun?
Gerçekten çok mutluyum. Ya çocuk gibi eğleniyorum.
Evet.
<laughs> Çocukluğum yerime geldi.
Çocuk... Gerçekten çocuktan çok, ya çocuklarından çok sen eğleniyorsun gerçekten.
Evet, evet.
Birazdan yarışma sonuçlanacak, iddian var mı?
Birinciyim zaten.
Ya.
Tabii ki. Yine, yine bilmeyelim, duymayalım.
Peki, tebrik ediyoruz o halde.
<laughs> Sonra duyun siz.
Tamam, hadi tebrik ediyoruz seni tekrardan.
Biraz sonra yirmi iki numarayı takip edebilirsiniz.
Tamam.
Baştan sona bizimki birinciden ne oldu bilmiyorum tabii sonuç.
İddialı mısın peki yarışmada?
otuz tane birinciliğimiz var. otuz beşte otuz.
Oo. E ben şampiyonla berabermişim.
Evet.
E ne kadar güzel. O, o zaman şimdi iddialısın.
Ge- geçen yıl da birinciydik. Bu otuz bir olacak inşallah olursa.
Hadi inşallah abicim, başarılar diliyorum sana.
Teşekkür ederim.
Yanımızda Kültür ve Sosyal İşler Müdürü İhsan Akar Bey var. İhsan Bey, bugün otuz beşinci Geleneksel Uçurtma Şenliği'ndeyiz. Neler hissediyorsunuz?
Belediyemizin otuz beş yıldır aralıksız düzenlediği ve yazın müjdelisi olan bu uçurtma festivalinde belediye başkanımızın selamını getirdik katılımcılara. Bak gördüğünüz gibi güzel bir hava var, güzel bir atmosfer var. Belediyemizin imkanlarını burada seferber ettik. Çocuklarımıza tişört ve bayrak dağıtıp bu anlamlı günü daha anlamlı hale getirmeye planladık. Bu aynı zamanda Kültür Sanat Akademimizin birbirinden güzel sanatçıları birbirinden güzel eserlerle günümüzü renklendirdiler.
Burada iki kategoride yarışma yapılıyor. Bir, en güzel uçurtma. İki, en iyi uçan uçurtma. Jürilerimiz burada gördüğünüz gibi ciddi bir puanlama yaptılar ve birinci, ikinci, üçüncüleri belirlediler. Birazdan ödül törenine geçeceğiz. Seneye inşallah otuz altıncı uçurtma şenliğine yine halkımızı daha büyük katılımla bekliyoruz.
İhsan Bey, katılımcıları nasıl buldunuz peki?
Katılımcılar her yıl daha da artarak gidiyor. Geçtiğimiz yıl pandemi sonrası olmasına rağmen yine altmış yetmiş katılımcı vardı. Bugün de yetmiş katılımcıyı geçtik. Fakat e, katılımcının yanı sıra anneleri, babaları, kardeşleri, akrabalarıyla beraber bugün yaklaşık beş yüz kişilik bir kalabalık var. Bu sıcağa rağmen hani daha serinlik yok. Katılımcılık güzel. Burada yine yiyecek ikramında bulunduk. Gastronomide marka şehriz malum. Hem uçurtma şenliğini hem geleneksel yemek tatlarımızla birlikte sunma imkanı bulduk. otuz altıncı uçurtma şenliğine yine bütün Afyonkarahisarlıları bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Uçurtman göklerde neler hissediyorsun?
Valla bak bakın uçurtmayı işte ok gibi uçuyor uçurtma. Allah'ın izniyle birinci geleceğiz. Biz tabii iddialıyız zaten, birinci geldik yani, sıkıntı yok.
İddialısın yani.
Buradan bisikletini aşağı ineceğiz.
Peki, başarılar diliyoruz sana.
Teşekkür ederiz.
Uçurtma şenliğindesin. Ailenle birlikte çekirdek çıtlayıp keyfine bakıyorsun. Ne güzel.
Çok iyi aynen.
Uçurtma şenliğini nasıl buldun peki?
Çok güzel bence. Herkes uçurtma uçuruyor. Ama keşke biz de uçurtmamızı getirseydik. Kaldı evde ya.
Olsun, belki bir dahaki sefere.
Evet.
Hem gelenekselmiş bak, otuz beşincisi düzenleniyor. Sen de otuz altıncıda yarışmacı olacak olarak katılır mısın?
Katılırım.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyiz.
Uçurtma şenliğindesin. Beğendin mi burayı?
Çok güzel. Beğendik.
Siz de katıldınız mı?
Katıldık.
Oo, iddialı mısınız peki?
İddialıyız. <laughs> İnşallah kazanırız.
Oo.
İki tanesi kaçtı ya, diğerleri indirdik, kazandı inşallah.
Hadi inşallah. Başarılar diliyorum o halde.
Sağ ol, sağ ol gülüm, sağ ol.
Uçurtman göklerde neler hissediyorsun?
Güzel bir duygu. Çocuklar için güzel bir eğlence.
Çocuk değil de sen daha çok eğleniyorsun sanki.
Afyon Belediyesi'ne teşekkür ederiz. E, çocuklarla beraber oluyor, evet. Teşekkür ederiz.
Peki iddialı mısın yarışmada?
Bir iddiamız yok bizim. Sadece çocuklar eğlensin yeterli.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kal.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın, iyi yayınlar.
Evet ablacığım, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz?
Biz de iyiyiz. Uçurtman göklerde harika.
Ha, evet.
İddialı mısınız yarışmada?
Yarışmaya katılmadık.
Aa, eğlenmeye gelmişsiniz, daha güzel.
Evet. Ya bizim eğlenmeye geldik, evet. E, haberimiz yoktu. Bugün haberimiz oldu. Biz de marketten alıp geldik.
Çok güzel. Sen neler hissediyorsun minik?
Biraz uçurtma uçuracağım.
Nasıl, heyecanlı mısın peki?
Heyecanlıyım.
Mutlu oluyor musun?
Evet. Güle güle. Hoşçakalın.
Ablacığım merhabalar.
Merhaba.
Çocuğunu da gördüm, sen uçurtma uçurmaya çalışıyordun.
Evet ya, bir türlü rüzgarı dengeleyemedik. Hep dolaşıyor, bir şeyler oluyor.
Peki iddialı mısın yarışmada?
Yarışmada giremedik ki yarışmaya. Bir türlü uçurtmayı uçuramadık.
Olsun, şans olsun artık. Ne diyelim, boş ver.
Aynen. Aynen ama çok güzel eğlence oldu yani.
Evet, nasıl gidiyor sizin için uçurtma şenliği?
Vallahi çok güzel. Ee, belediyemizden Allah razı olsun. Ee, güzel bir şenlik oluyor. Çocuklar eğleniyor. Biz de kızımıza e, uçurtmamızı aldık bakalım. Uçurtabilecek, uçurtacağız. Çok güzel. Ee, her şey e, güzel şu anda. Ee, Allah belediyemizden razı olsun. Çok da güzel bir alanda e, bu hizmeti veriyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Çocukları da sevindiriyorlar. Güzel geçiyor.
Yarışmaya katıldınız mı?
Yarışmaya katılmak nasip olmadı. Daha şimdi gelebildik. Ee, ama uçurtmamızı uçuracağız kesinlikle.
Ne güzel. Peki otuz altıncı e, uçurtma şenliğine katılacak mısınız?
Katılacağız tabii. Yerimizi alacağız. Tabii ki katılacağız.
Hava çok güzel. Eğlenceli yani bugün. İyi ki belediyemiz böyle bir şey düzenlemiş, etkinlik düzenlemiş. Çok mutluyuz ailecek.
Beğendiniz mi bugün burayı?
Beğendik, evet, çok beğendik. Bir de uçurtmayı kaldırabilseydik daha mutlu olacaktık da yaklaşık dört saattir falan bir uçurtma kaldırmaya çalışıyoruz.
Yarışmaya katıldınız mı?
Yok, katılamadık, uçmadı çünkü. <laughs>
<laughs> Peki.
Çok iyiydi. Uçurtma da uçurduk az önce. Eğlenceliydi.
Beğendin mi peki uçurtma şenliğini?
Evet, beğendim.
Sen katıldın mı peki uçurtma şenliğine uçurtmanla beraber?
Yok.
Katılmadın mı?
Yok.
O zaman otuz altıncı geleneksel uçurtma şenliğine diyor muyuz? Katılacak mısın ona?
Olabilir.
Uçurtma şenliğindeyiz ve yanımızda Melek var. Melek, nasıl buldun bu uçurtma şenliğini?
Güzel. İyi.
Beğendin mi?
Evet.
Sen katıldın mı peki yarışmaya?
Hayır.
Katılmadın mı? O zaman otuz altıncı geleneksel uçurtma şenliğine katılacak mısın?
Anneme soracağım.
Peki. <laughs> Evet Mustafa amcacığım, nasılsın?
İyiyiz dolanım kızım. İşte ne yapalım işte. Torun dedi uçurtma uçuram dedik. Biz oraya geldik uçuruyoruz bakalım işte.
Nasıl buldun uçurtma şenliğini?
İyi bakalım, çok güzel ya. Her zaman böyle iyi.
Yarışmaya katıldınız mı?
Katılmadım ben. Yeni öğrendik işte.
Gelecek sene katılacak mısın peki?
Katılayım. Katılacağız inşallah bakalım. Biraz da üstün katılacağım ben inşallah.
Hem torunun da büyümüş olur.
Evet inşallah, evet öyle yani.
Nasıl yaptın? Babanla beraber mi yaptınız?
Evet.
Nasıldı peki süreç? Neler yaptınız uçurtmayı yaparken? Eğlendiniz mi?
Evet.
Peki başarılar diliyorum sana.
Teşekkürler.
Uçurtmanı gördüm. Çok güzel. Nasıl yaptınız?
Ee, çok uğraşarak yaptık.
Babanla beraber mi yaptın?
Evet.
Nasıldı peki?
Ee, çok zor oldu.
Yarışmadan peki kendinden emin misin böyle? Kazanacağından emin misin?
Tabii abla, biz yani ikinciliğe değil birinciliğe oynuyoruz. Yani o kadar iddialı.
Evet.
Markamız da var, kırk iki numara.
Evet, kırk iki numara. Peki o zaman kırk iki numaraya ve Kamil'e biz başarılar diliyoruz.
Sağ ol abla.
Nasıl yaptın uçurtmayı? Çok güzel, rengarenk.
Yani biz kendimiz aldık bunu ya. Hazır şey yapmadık yani.
Peki emin misin kendinden?
Vallahi inşallah kazanırız abla.
<laughs> Peki başarılar diliyoruz sana.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Emin misin kendinden yarışmada iddialı mısın?
Evet, birinci değiliz ama görünüş olarak, güzellik olarak en yüksek olarak biz birinciyiz. <laughs> İpimiz çok uzun. <laughs> Bin metre civarında eşim yaptı. Can sıkıntısından eğlence olsun diye. Biz şenliği bilmiyorduk. <laughs> Tesadüf oldu artık bizim için de.
Ne güzel. Başarılar diliyoruz o halde sana.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Irmak'ın uçurtması göklerde şu an. Irmak, neler hissediyorsun?
Çok güzel bir duygu.
Nasıl? Peki iddialı mısın yarışmada?
Evet.
Kazanır mısın?
Evet.
Şimdi en iyi uçurtma tasarımını açıklayacağım. İlk üçü. Sonra da en iyi uçan uçurtmayı açıklayacağım. Ee, birinciye bisiklet belediyemiz Afyonkarahisar Belediyesi, birinciye, birincilere e, bisiklet, ikinciye tablet, üçüncüye de akıllı bileklik hediye ediyorlar. Akıllı, kol saatim bu. Öyle akıllı bileklik diye geçiyor. Ben oğlanı aldım da abi oradan. <laughs> Evet. Şimdi açıklıyorum efendim. En güzel uçurtma tasarımda üçüncüyü söylüyorum. Ee, kopya çekiyorsunuz değil mi arkadan? Tamam. En güzel üçüncü uçurtmamız Yusuf Bursalıoğlu. Bir alkışlayalım. Tebrik ederiz.
Evet. İkinci en güzel tasarım Yusuf Emre Yılmaz. Şiirdik yedi numara. O da e, uçurtma tasarımı e, dalında birinci oldular. Bir uçurtmamızı görelim. Tamam. E, hediyelerini vermek üzere Sayın Kültür Sosyal İşler Müdürümüz İhsan Akar Bey'i e, sahneye davet ediyoruz ödüllerimizi.
Müdürüm buradayız. Efendim buradayız. Buradayız efendim. Teşekkürler. Hadi getir.
E, oy birliğiyle aldığımız karardır bu arada. Efendim üçüncüyü müsaadenizle açıklıyorum. E, sen benden önce niye açıklıyorsun ya? <laughs> Efendim üçüncüyü açıklıyorum. Ensar Emir Öztürk. Müdürüm size zahmet. Üçüncüyü görelim, o mudur? Evet. Tebrik ederiz. Efendim ikinciyi açıklıyorum. Hasan Kayra Akgün, otuz numara. Efendim onu da jüri üyelerimizden Gençlik Hizmetleri Müdürümüz ayrıca Ahmet Ertürk Bey'den rica ediyoruz. Hasan Kayra Akgün, tebrik ederiz. Efendim birinciyi açıklıyorum. Berat Yılmaz, yirmi iki numara. Tebrik ederim. Ee, Berat'a da ödülünü gene jüri üyemiz İscehisar Kültür ve Sosyal İşler Müdürümüz Ahmet Levent Zeybek Bey'i.
Evet, otuz beşinci Geleneksel Uçurtma Şenliği'nde Berat Yılmaz birinciliği elde etti. Şimdi Berat Yılmaz var yanımızda. Berat, nasıl hissediyorsun? Birincisin.
İyi hissediyorum. Teşekkür ederim, birinci oldum. Çok, çok sevinçliyim birinci olduğum için.
Yarışma nasıldı senin için peki?
Çok güzeldi. Ne desem başka bir şey yok.
Başarılı da oldun.
Evet. Te- teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Evet, hediyeni de aldım, bisiklet.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Hoşça kal.
Tamam.
Geleneksel otuz beşinci Uçurtma Şenliği'nde en güzel tasarım uçurtmayı Melek aldı. Evet, neler hissediyorsun Melek?
Mutluyum.
Ödülünü aldın, bisiklet aldın. Nasıl hissettin? Mutlu oldun mu?
Evet.
Peki yarışma nasıl geçti senin için?
Güzel.
Güzeldi. Evet, bir de babana dönelim. Nasıldı?
E, yarışma çok güzeldi. Uzun zamandır e, çocuğumla birlikte katılıyoruz. Yani bu etkinliği düzenlediği için Sayın Mehmet Zeybek Başkanımıza çok teşekkür ederiz. E, güzel bir etkinlik. Yani gençlerimize bizim çocukluğumuzun eğlencesini aşılamaya çalışıyoruz.
Beraber ben tasarladım, beraber yaptık. Vakit geçirdik, hem eğlendik bunu yaparken.
Güzel bir uçurtma olmuş.
Evet.
Büyük bir emek e, harcamışsınız.
Evet.
Kaç günde bitirdiniz?
Bunu yaklaşık bir e, ara veriyoruz tabii ki. on beş gün falan sürdü. Yani e, baya bir şey alıyor tasarım için çalışması, kaplaması ama değdi.
Ama değdi.
Emeğimizin karşılığını aldık. Çocuğum da yeni bisiklete öğrenmişti. Büyük bir ihtiyacı vardı bisiklete. Yani çok güzel oldu bizim için.
Çok tebrik ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Güle güle kullan Melek'cim.
Teşekkür ederim.
Evet, yanımızda Yusuf Bursalıoğlu var. Kendisi otuz beşinci Geleneksel Uçurtma Şenliği'nde hem tasarımda hem de en iyi uçurtma dalında hem ikinciliği hem de üçüncülüğü aldı. Evet Yusuf'cum, neler hissediyorsun?
Çok iyi hissediyorum.
Mutlu musun?
Evet, güzellikti ama birinci olmalıydım. Ama yine de kazandık yani.
Tebrik ediyorum, ödülünü aldın.
Aldım.
Neler hissediyorsun peki? Ödülünü beğendin mi?
Çok güzel hediyeler.
Peki, tebrik ediyorum seni.
Sağ olun, teşekkürler. Bay bay.